Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kurbağa boyayacağız. Şöyle yeşilli koyu bir yerimi göstereyim. Heh. Ha. Bu kadar öyle yapabilirsiniz. Şu beneklerini şöyle boyayalım. Şöyle oldu bu kadar. Süper diyeceğim yani. Yani nasıl boyarsınız öyle yapın yani. He? Anne. Buraları. Arkadaşlar biraz zor oldu. Neyse hadi devam edelim. Tamam, şöyle boyuyoruz. Yani küçük taşmalar olabilir. Büyük taşımalar yapmayın. Küçük taşımalar yapın. Ben küçük taşımalar, taşımalar yapıyorum. Ya bir şey olmaz yani he. Bu kadar da küçük taşımalar bir şey olmaz. Koyu yeşille boyarsınız geçer. Koyu demek siyah demek. Yeşil, koyu, siyah yeşil. Ya siyah yeşil diyebilirsiniz. Bu kurbağamın beneklerini boyadım. Koyu yeşilde her tarafını boyayacağız. Hadi bakalım başlayalım. Baba tamam. Hadi bakalım. Siz de böyle yapabilirsiniz. İsterseniz Dünya, Venüs, Merkür, Güneş resmi yapabilirsiniz yani. Güneş beyaz olarak boyuyorum ben. Yani beyazımız görünmez. Bu da bu defterde beyaz ya, o yüzden bir yuvarlak yapıyorum. Yani telefondan yapabilirsiniz. Bilgisayardan, tabletten, yani eh, yani tablette, masada, zehbada oturup yapabilirsiniz yani. He? Küçük taşımalar olabilir. <laughs> Neyse boş ver, ona geçin siz. Bir de burayı görmeyeyim ben. Görmeyin siz orayı.
Tamam. Arkadaşlar ya o taşıma getirebilir. Yani ben de kötü yaptığımda düzelebiliyorum. Arkadaşlar. <laughs> Neyse o da böyle sessiz konuştu. Neyse biraz sesli konuştum. Neyse. Hadi bakalım devam edelim. Orayı görmeyin siz, tamam mı? Orayı görmeyin, tamam. Yani olabilir öyle küçük taşımalar. Hadi bakalım. Bye. Allah. Yaptığım kadar. Ya aklım böyle yeşil yeşil olacak. Küçük beyazlıklar olabilir yani. Dikkat edin biraz. İyice bastık böyle yap. Böyle benim tuttuğum gibi yapsanız daha güzel boyar bu. Anladınız mı? Baştan düz, sondan yatay. Böyle boyuyorsunuz. Yani boyayabilirsiniz böyle. Çok güzel bir boyama. Az önce de daha çok da gezegen boyamıştım. Neyse. Ona siz yapabilirsiniz. Şöyle boyayalım. Abucu cubur şey yapın. <laughs> Ey Allah Allah. Sen bir şey görmedim ben. Gezegen videosu izleyebilirsiniz yani. Telefondan, bilgisayardan, tabletten. Yani izleme tableti alabilirsiniz. Oradan bakabilirsiniz. Çizim tableti mesela. He? Güzel midir? <laughs> Çizim tableti olabilir. Ondan gezegen yaparsınız siz. Hmm, yani bir şey olmaz yani. Uf. İsterseniz yani.
Böyle bir şey olabilir. Merhaba. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.